Evet arkadaşlar, herkese günaydın diyorum. Pazar günü İsviçre Merkez Bankası ve diğer merkez bankaları el birliğiyle normal şartlarda sistemik bir risk oluşturmayacak banka batma hikayesini e, sistemik bir riske dönüştürdüler. Bunu nasıl yaptılar, nasıl becerdiler? Gelin konuşalım biraz. Şimdi önce bir ismi tanımanız gerekiyor arkadaşlar bunun için ve bir ekolü bilmeniz gerekiyor. Şimdi bu işin başındaki vatandaşın tabii bununla ilgili bir şey yok yani ortada, fakat Christine Lagarde olduğu gün gibi ortada arkadaşlar. iki bin sekiz yılında yaşanan bankacılık krizinde Lehman Brothers battığı zaman Henry Paulson ve Ben Bernanke en önemli iki isimdi, en kilit iki isimdi arkadaşlar. Bu Timothy Geithner dedikleri adam da aynı zamanda bu işin e, icra kısmındaydı. Onlar bu işler olduğu zaman müdahale etmek istemediler arkadaşlar. Yani hani piyasa kendi koşullarında bu batığı çözsün, e, batan batsın, çıkan çıksın, ondan sonra herkes yoluna baksın gibi bir yaklaşım sergilemişlerdi. E, fakat sonra bu Christine Lagarde o zaman şeydi yanlış hatırlamıyorsam, I M F'de yönetim kurulu üyesiydi ve e, Fransız o zaman değildi ya, yönetim kurulu üyesi değildi o zaman. E, Fra-, iki bin on birde olduydu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Fransız e, Maliye Bakanıydı arkadaşlar. O zaman bu baskı yaparak şeye, bu vatandaşlara baskı yaparak e, onların müdahale etmesine de ön ayak oldu gibi bir şey. O zaman da e, neydi o adamın adı? Bu bank şeyde bir e, otelde eskortla basılan bir tane şey vardı. Klaus Strauss-Kahn. Heh, Strauss-Kahn vardı arkadaşlar. O bunu baskılıyordu biraz yani. Şimdi bu dört ismin tamamı şu ekolden geliyor arkadaşlar. Göstereyim ben size ismini. Zikretmek iyi olmaz. Kapatıyorum gören gördüyse. Şimdi bunların hepsi o ekolden geliyor. Birbirlerini tanıyorlar arkadaşlar ve şey e, gençliklerinden itibaren hemen hemen aynı yollardan geçmiş. E, bu daha yetmişlerden seksenlerden beri birbirlerini tanıyan insanlar. Ve şimdi o zaman e, ki yaklaşımı tekrar sergilendiğini görüyoruz. Yani ne yaptılar? Credit Suisse'in batmasına müsaade etmediler. E, götürdüler U B S'le birleştirdiler. O zaman da e, mesela sakatta olan şeyler vardı. Yatırım bankaları vardı. E, Lehman Brothers'ı önce Bank of America ile birleştirmeye çalıştılar. O arada Morgan Stanley diye bir banka vardı. Onlar Bank of America ile birleşti ki onlar batmasın diye. Ondan sonra e, şey J P Morgan'la birleşme oldu. E, en son artık sermaye, tarplar marplar çıktı. Bunların toksik asetleri alındı. Gene de batma yolunda ilerliyorlardı. En son artık sermaye enjeksiyonu yapıldı. E, bu ekol de şunu savunuyor arkadaşlar. Diyor ki e, normal piyasa koşullarında serbest piyasanın işlemesine müsaade edilmeli. Kriz durumlarında devlet kurumları kurtarmalı, özel kurumları kurtarmalı. Ne gerekiyorsa yapmalı. E tabii bu şimdi kötüye kullanıldı. Ne yaptı bunlar yani? Hani Credit Suisse mesela İsviçre Merkez Bankası'nın ya da uluslararası bankacılık sisteminin kendilerini kurtaracağını bildiği için rahat rahat her türlü naneyi yedi arkadaşlar. Ve bugün evet onların düşündüğü yapıldı ve kurtarıldı bu banka. Batırılmadı yani. Aslında battı. Peki bunu sistemik bir risk haline getiren şey nedir arkadaşlar? Onu konuşacağız. Şimdi önce şunu söyleyelim. Yani İsviçre demokrasisiyle övünen, işte yok ne bileyim yani çok çok basit konuları bile vatandaşına soran bir ülkedir arkadaşlar. Serbest piyasa ekonomisiyle övünür. Ee, aynı zamanda bankacılık sistemiyle, yani bankacılık işi yaparak geçinen bir ülkedir. Hiçbir şey üretmez ama dünyanın en iyi koşullarında yaşatır vatandaşını. Bunu da işte kur manipülasyonuyla yapar. Yani yıllardır kendi parasını e, uluslararası sistemde başka paralara göre değerleyerek ya da değersizleştirerek, yani kurunu manipüle ederek zenginleşmiş bir ülkedir. Buna göz yumuluyor arkadaşlar. Yani bunu sen Türkiye olarak yapmaya kalksan üçüncü gün tepene çökerler. Ama İsviçre olduğu için buna göz yumuluyor. Yani Avrupa'nın şımarık çocuğu, dünyanın şımarık çocuğu gibi bir şey bu. Ve bu şey de uluslararası anlaşmalara da aykırıdır arkadaşlar. Kur manipülasyonu yapmak. Bu adamlar hemen her hafta bunu yapıyorlar. Kafalarına göre çip alıyorlar. Kafalarına göre çipayı kaldırıyorlar. İşlerine ne geliyorsa onu yapıyorlar yani. Burada da bu U B S ile birleştirdiler. U B S dediğiniz banka iki bin sekiz yılında zaten battıydı arkadaşlar. Yani bildiğiniz battıydı bu banka yani. O zaman İsviçre devleti geldi bu bankayı kurtardı. U B S'i kurtardı. Önemli bir kısmını kamulaştırdı. Ondan sonra bir yönetim kurulu değişikliğine gitti ve şimdi iyi kötü kel aksak yürüyen ucube bir banka.
Ondan sonra e, şimdi Credit Suisse'i de kamulaştırmış oldular. Yani U B S'le birleştirerek oluşturulan iki bankanın toplamında oluşturulan e, ekonomik büyüklük arkadaşlar bir nokta yedi trilyon dolar. Bakın bunun aktif büyüklüğü yani. Bunun e, büyüklüğünü size şöyle anlatayım. İsviçre ekonomisinin iki katı yani. Hani bütün ülkeyi satsan arkalarında durduğu ekonomik, yani kurtardığı lafta ekonomik aktiflerin yarısı etmiyor o ülke. Yani bu ikisinin birleşimi olan yapı da batarsa İsviçre'yi satsanız ödeyemiyor arkadaşlar. Yani hani bir nokta yedi trilyon ne biliyor musunuz? iki buçuk tane Türkiye satın alıyor. Türkiye'nin yıllık gayri safi milli hasılası aşağı yukarı yedi yüz yirmi milyar, sekiz yüz milyar dolar bandında bir yerde. Yani iki buçuk tane Türkiye'yi baştan aşağıya satın alabiliyorlar arkadaşlar. Bu parayla, bu oluşan büyüklükle. Ve şimdi diyorlar ki yani bizim böyle bir ekonomik kurumumuz var. E, bu işleyecek. İşlemezse iki tane batık bankanın birleşimi. İşlemezse arkasında sen mi varsın, ben varım. E sen kimsin? Ben bunların yarısı büyüklüğünde bir ülkeyim. Yani o da e, bu arada önemli bir kısmı yine bu iki banka. Onları çıkardığınız zaman beş tane altı tane İsviçre satmanız gerekiyor. Öyle bir hikaye var yani. Bu çok büyük bir risk. İkincisi ve en önemlisi arkadaşlar, şimdi bu Credit Suisse neden battı? Bunun üç tane hikayesi var. Bir tanesi Archegos diye bir tane Koreli e, holdingin arkasında duruyordu bunlar. Bunlar çok büyük battı bu Archegos dedikleri şirket çok büyük battı arkadaşlar. Borsa manipülasyonu yapıyordu Çin borsasında. E, Tencent'tir, işte ne bileyim e, bazı telekomünikasyon şirketleridir. Bunların getirip işte Amerikan borsasında işlemi açıp orada vadeli piyasada manipüle ediyorlardı e, şirket değerlerini. Ondan sonra o şirketlerin değeri birkaç hafta içinde e, yüzde doksan beş falan değer kaybetti. Terse düştüler. Archegos battı. Bundan çok büyük terse düştü. İkincisi gümüş arkadaşlar. Gümüş piyasasında J P Morgan'la kafa tutmaya çalıştılar. J P Morgan dünyadaki gümüş piyasasının tahtacısıdır arkadaşlar. Fiziki gümüşün yüzde elli birinden fazlasını elinde bulundurur. Bu da ne anlama geliyor biliyor musunuz? İsterse gümüşün fiyatını, tamam mı, sıfır nokta beş sente kadar düşürebilir.
İsterse beş yüz dolar da yapabilir. İsterse bin dolar da yapabilir. Yani herhangi bir varlık grubunun yüzde elli birinden fazlasını fiziki olarak elinizde tutuyorsanız onun fiyatını kaç isterseniz yaparsınız. Bu işte otuz dolar olduğu zaman e, bir gama sıkışması bekliyordu bu banka, Credit Suisse. E, çok büyük long pozisyonları açtı arkadaşlar. Tabii J P Morgan durur mu? O da karşılığında onun e, çok daha fazlası short pozisyonu açtı. Elinde olmayan gümüşü açığa sattı. O gün dünyada bulunan gerçek gümüşün üç katı büyüklüğünde gümüş sattı J P Morgan. Yani deseler ki bugün getir gel o gümüşleri bize, kimseye verebileceği elinde bir gümüş yok. Ondan sonra işte ona ceza kestiler J P Morgan'a. Dediler ki işte sen manipüle ediyorsun, bir milyar dolar ceza kestiler. Adam seve seve ödedi. Yani kazandığı parayı siz düşünün. J P Morgan'ın orada kazandığı para, yani bir milyar dolar cezayı sevine sevine ödeyeceği kadar kazandığı para Credit Suisse'in kaybettiği paraydı arkadaşlar o zaman. O yüzden de çok büyük darbeler aldı bu şey ve tabii kara para hikayesi var. Aktifleri belirsiz arkadaşlar. Yani bunun içindeki, biliyorsunuz İsviçre bankacılık sistemi hiçbir kaydını, hiçbir aktifini açıklamaz yani. Hani en önemli özelliği de budur. O yüzden sizin mesela kara paranız varsa, atıyorum siz Türkiye'de bir e, pozisyonda ya da şöyle söyleyeyim, diyelim Madagaskar'da Ulaştırma Bakanısınız. Madagaskar halkından çok büyük paralar çalış-, çalıyorsunuz. Bunu götürüp Credit Suisse'e yatırabiliyordunuz arkadaşlar. O zaman size kimse hesap soramıyordu. Madagaskar halkı bile hesap soramıyordu. Çünkü aktifleri açıklanmıyordu arkadaşlar. O yüzden bu birleşme sonunda oluşan aktiflerin içeriğine dair de bilgi sahibi değil piyasa. Yani hani ne olacağı da belli değil yani. O aktiflerin ne kadarı toksik varlık, ne kadarı gerçek zarar, ne kadarı kar, ne kadarı artıda, ne kadarı ekside bunu bilen yok yani. Böyle bir ucube birleşme yapıldı. İki batık banka birbiriyle birleştirilerek batık olan İsviçre devleti dedi ki ben bunun arkasındayım. Ne karşılığında var mı? Karşılığı da yok. Bunu da söyleyeyim yani. Ve şimdi e, e, bono ihraç ediyorlar U B S. Tamam mı? Yani hani tahvil ihraç ediyor. Bir de diyor ki yani bana borç verin. Yani bunu şöyle düşünün. Benim bir tane batık otelim var. Bir tane daha batık otelim var. Ben kendim de batığım. İkisini birleştiriyorum. Çok büyük bir otel yapıyorum. Sonra kendim de diyorum ki ben bunun arkasındayım. Bana borç verin diye size geliyorum.
Daha birleşme bir gün önce olmuş yani. Ve sizden para istiyorum. Diyorum ki bana para verin, ben burayı kaldıracağım, burayı düzelteceğim. Yani bu kadar berbat bir durumda arkadaşlar şimdi oluşan durum. Peki sistemik risk hale getirmesine sebep olan konu ne? Bakın bu terimi önümüzdeki dönem çok duyacaksınız arkadaşlar. Coco Bond. Tamam mı? Coco Bond. Şurada işaretliyorum. Coco bonoları bizdeki karşılığı şarta bağlı sermaye arttırımıdır arkadaşlar. Bu Türkiye'de de iki bin on altı yılından beri uygulanan bir ekonomik, e, yatırım aracı, ekonomik bir, e, ne diyeyim size araç, öyle söyleyeyim. Bu Coco bonoları birleşim esnasında ayazda kaldı arkadaşlar. Değeri sıfıra düştü. Yani on beş milyar dolar büyüklüğünde Credit Suisse Coco bonosu satmıştı. Bu bonolar hisse senedine çevrilebilirdi ya da işte, e, borç senedi olarak şirketten, e, tahsil edilebilirdi. Fakat bu birleşme olduktan sonra bu on beş milyar dolar büyüklüğündeki bonoların değeri sıfıra indi arkadaşlar. Sıfır yani, düşünün. Hani mesela yüz bin dolarınız var. Aldınız bundan, bugün değeri sıfır. Yani öyle işte ne bileyim ana paranı al ya da ana parandan şu kadar iskonto al. Hiçbir şey yok. Tamamen battı. E tabii şimdi elinde ya uluslararası bankacılık sisteminin iki yüz yetmiş beş milyar dolar Coco bonosu da atmış yani. Bugün itibariyle. Deutsche Bank'ın var, J P Morgan'ın var, bizim bankalarımızın var. Dağıttığı Coco bonoları uluslararası piyasaya. Şimdi bunu tutan herkes elindeki bonoları hisse senedine çevirip satmaya çalışacak arkadaşlar. Ya bununla ilgili bizde, e, bir holding ve bir bankası olan bir holdingin hisseye çevrilebilir hikayesini bu Credit Suisse batmak üzereyken duyduğunuza eminim arkadaşlar. Yani onu araştırın. Bizde de var. İsim veremiyorum ne yazık ki. Tamam mı? Bu Coco bonolarını elinde tutan herkes bunu hisse senedine çevirip satmaya çalışacak. Normal olarak bu şekilde sermaye arttırma. Ha, bu arada neden bu Coco bonosunu dağıtıyorlar? Bu bir sermaye arttırma biçimi arkadaşlar. Yani sermaye arttırımı nasıl yapılabiliyor? Şirket kârdaysa bedelsiz sermaye arttırımı yapabiliyor. Şirket zarardaysa bedelli sermaye arttırımı yapabiliyor. Bedelli sermaye arttırımı şudur. Hisse senedi sahiplerine gidersin, para istersin onlardan. Dersin ki bana para ver. Benim ihtiyacım var. Bu bedelli sermaye arttırımıdır arkadaşlar. Ama siz bedelli sermaye arttırımının topuzunu kaçırırsanız sizin hisse senedi sahipleriniz durmaz, satar.
Ya da sermaye arttırımı bir biçimi dilüsyondur arkadaşlar. Hisse senedinin değerini düşürerek yaparsınız. Neredeydi o U P S? İzleme listesinde miydi? Credit Suisse'e bakalım. Şimdi bir sene, bir buçuk sene önce bu on dolardı arkadaşlar bu hisse senedi. Hatta yirmi dolardı yani. iki bin on sekiz. Şu anda iki dolar. Bu da bir sermaye arttırımı biçimidir. Yani dilüsyon yöntemiyle sermaye arttırırsınız. Tamam mı? Yani burada yirmi dolardan iki dolara, yani ne yapıyor? yüzde doksan değer kaybediyor. Tamam mı? Peki e, bu koko bonoları da işte ne bedelli sermaye arttırımı yapmayalım. Hani yatırımcımızı kaçırmayalım. Dilüsyonla da yapmayalım. Ama işte biz bono dağıtalım. Bononun karşılığını işte normalde yüzde üç, yüzde dört ödemek yerine yüzde yedi, yüzde sekiz ödeyelim. Aynı zamanda siz ihtiyaç durumunda biz bunu ödeyemeyecek olursak hisse senedine çevirin satın gibi bir hikayeydi arkadaşlar. Ee, bunu Türkiye'de yapan şirketler e, var arkadaşlar. Yani siz bu bizdeki işte tanımı burada mesela pay senetleriyle değiştirilebilir tahvil ihracı. Tamam mı? Şunu şuradan kopyalayın. Tamam mı? Ee, tahvil ihracı. Şuradan kopyalayın. Ben yapamıyorum arkadaşlar. Yayın olduğu için siz kendiniz yapın. Webde şunu ara deyin. Onu yapan şirketler çıkıyor arkadaşlar Türkiye'de. Bugün de mesela Credit Suisse'in Koko bonolarının olduğu sayfaya erişim yok arkadaşlar. Bakın hiçbir yerine tıklanmıyor. Onu da söyleyeyim. Battı bu yani. Yahut kaptan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şartlı sermaye arttırımı diyerek buradan aratıp elinizdeki hisse senetlerinin e, şirketi daha önce şartlı sermaye arttırımı yapmış mı? Ne kadar yapmış? Buna bakın arkadaşlar. Bunu yapan şirketler var Türkiye'de. Bu şirketlerin senetlerini şöyle düşünebilirsiniz. Ee, söyleyebiliyor muyuz bunu? Söyleyemiyoruz. Nasıl söyleyebilirim bunu size? Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Ee, bunların diyelim benim sattığım bir hisse senedi var. Bir de bundan gayrı sattığım bonolar var. Ben adama demişim ki istersen bu bonoyu fiyatı karşılığı atıyorum on liradan yirmi liradan hisse senedine çevirip satabilirsin.
Dolayısıyla o vatandaş şu anda bu koko işinin battığını gördükten sonra bir an önce elindeki o hisse senetlerini benim söylediğim fiyattan, mesela o hisse senedi bugün atıyorum bir tanesi için örnek vereyim, yüz yirmi lira olabilir ama ben onu kırk liradan ihraç ettiysem, o adamın bana kırk bin lira borç verdiyse kırk bin bölü kırk kadar hissesi olur arkadaşlar. O hisseyi çevirip ondan sonra getirip bunu piyasaya satmaya çalışacaktır. Bu yüzden de bunu yapan şirketlerin hisse senetleri, yani benim dağıttığım hisse senetleri iskonto yiyecektir. En çok böyle söyleyebilirim. Yani bunları araştırın. Bu işler bitmeden evvel, e, bu kimmiş bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Teşekkür ediyorum. Güzel yayın. Okudum yani, çok güzel yayın. E, bunu şey yapın. Bunları çıkmaya çalışın arkadaşlar. Elinizden. Yani benim şu anda söyleyebildiğim bunlar. Peki başka söyleyeceğim, şunu ben shortlayacağım. Hayali arkadaşımız bunu shortlayacak arkadaşlar. Şunu Swiss franc euro olan, bakın Swiss franc euro, euro Swiss franc değil. Swiss franc euro olanı longlayacağım. Tamam mı? Önümüzdeki dönemde. Yani Swiss frank'ı longlayacağım, euro'yu değil. Ya da tersini yapacaksanız euro'yu shortlayabilirsiniz Swiss frank'a karşı. E, Forex'te işlem yapan arkadaşlarımıza da buradan böyle bir şey söyleyelim. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zaman ayırıp izlediğiniz için iyi günler diliyorum.